Kulağımın arkasında, kulağım patladı bu arada. Kulak zarında bir problem yok ama iç kanalda kanama var. Onun haricinde başıma ciddi darbeler aldım. Başım ağrıyor, travma var başımda. Kirayı tekrar değerlendirebileceğimizi, fark, enflasyon artışının farkında olduğumu, bu nedenden dolayı da kirayı yükseltmesine e, karşı çıkmayacağımı söylememe rağmen bu apartmanın kendisine ait olduğunu ve bu apartmanı bir apart otele dönüştürmek istediğini söyledi ve beni çıkartmak istediğini söyledi. Mehmet Sarı aslında apartmanın sahibi. Ben ilk konuşmayı onunla yaptım. Ee, Mehmet Sarı'nın Şaban Sarı adında bir oğlu var. Genelde tahsilat işlemlerini ona gönderirim. Yani kiralı ücretini ona gönderirim. Bu arada bu kişiler, yani Mehmet Sarı, Veysel Sarı'nın babası, Şaban Sarı da kardeşi. Ondan sonra e, Şaban Bey e, ben tekliflerini reddettikten sonra beni telefonla arayıp taciz etmeye başladı. E, kendisi işte Tophane çocuğu olduğunu, e, kendi mülküne çökmelerine izin vermeyeceklerini, e, beni oradan bir şekilde çıkartacaklarını söylediler. Ben de onlara herhangi bir şekilde e, aslında karşılık vermedim. Sadece yasal süre neyse o süre içerisinde çıkacağımı söyledim. Dün ben arkadaşımla oturuyordum. Yukarıdan sesler duydum. Normalde bu apartmanın terası bana ait. Yani sadece ben kullanırım aslına bakarsanız. Bütün eşyalar benim. Mehmet amca da bana söylemiştir. Bu orayı tutarken hani bu teras aslında senin. Ee, Şaban Bey'i bir arkadaşıyla e, terasta inerken gördüm. Hayırdır Şaban Bey, bir sorun var diye sorduğumda bir sorun mu olacak arkadaşım, burası bizim mülkümüz dedi. Ben de ona kibarca burasının şu an benim yasal e, mülküm olduğunu, benim burada sözleşmeli bir kiracı olduğumu hatırlattım. O da bunun üzerine e, arkadaşıyla beni evimin içerisinden çekip evimin kapısının önünde darp etmeye başladı. Arka, Allah'tan arkadaşım içerideydi. Ee, arkadaşım e, çığlık attı ve işte ben zaten ağzım burnum patladı o sırada. Burnumda beş altı yerinde kırık var. Sağ kulağım patladı falan. Olayın sonrasında e, işte gittim darp raporu aldım. Sonra şikayetçi oldum kendilerinden. Ve gerçekten hayatımla ilgili endişe duydum. Çünkü bunu yapan insan yarın bir gün çeker, birilerine para verir, beni sokak ortasında öldürtür yani. Hem kendim için hem de benim gibi bir kadar sorun yaşayan bir sürü insan için bu, bu olayların duyulmasını istiyorum.
Aa, olabilir, konuşuruz.
Kendisiyle daha önce bir konuşmamız olmuştu. Yıl sonu sözleşme bitim tarihinden itibaren e, boşaltmasını talep etmiştim. Onun haricinde işte talep ettikten sonra da kendime düşen masrafları da karşılamayı da kendisine taahhüt etmiştim. Yine. Olay günü yani spontane gelişti her şey. İşte binayla alakalı dış cephelerin bir de iç cephelerin biraz sıkıntıları vardı. Onlara baktık. Binaya çıkarken çatının altına bu kiracım bütün çamaşırlarını falan koymuş. Çatıyı kendine göre dizayn etmiş. Yani daha önce de zaten iki üç ay evvelinde de oradaki komşu halkından, hatta bina sakinlerinden orayı Airbnb olarak kullandığını duydum. Bir iki kez onun telefonla konuştuk. Yani kardeş dedim, buranın Fransız, İtalyan, yabancı uyruklu, diğer bir e, şeyler, vatandaşlar buraya gelip kendi, senin evinde ikamet ediyor. Benim seninle alakalı bir alt kiralamam yok. Sadece seninle alakalı bir kira şeyim var, sözleşmem var diye. Kendisi bana benim arkadaşlarım olamaz mı diye bir iddiada bulundu. E, çatıdan indikten sonra tabii beş numaraya giriyorsunuz. Kapıyı açtı. Burası dedi benim özel mülküm. E kardeşim dedim, senin özel mülkün dedim, evinin içi. Burası dedim benim apartmanım. Apartmanın kontrolüne geldim yani. Dış cephesine bakıyorum, iç cephesine bakıyorum, çatısına bakıyorum. Ve seni dedi bir daha burada görmeyeceğim. Allah Allah dedim ben de. Ya yanlış bir şey mi yaptık? Biz apartmanımıza geldik baktık. Evin senin geçerken senin kapını da tıklamadık. Ziline de basmadık. Bu nasıl bir hitap şekli? Seni bir daha burada görmeyeceğim, özel mülküm dedi, üstüme saldırdı. Orada bir arbede çıktı. Ondan sonra, arbeden sonra ben de çektim gittim. Konu bu. Darp raporu aldım. Gerekli şikayetleri de karakola bildirdim. Şu an karşılıklı şikayetçiyiz zaten birbirimizden. Ee, bir iki gün önce U Y A B'a e, biz tahliye şeyini, tahliye ile alakalı davamızı açtık. Onun da şeyleri var, belgeleri var zaten. Bu tahliye sürecimiz devam edecek. Yani biz o hukuk dışında hiçbir şekilde bir şey yapmadık. Orada gelişen olay da bizim bizimle alakalı olmayan bir olay. Sadece kendim nefsi müdafaa olarak görüyorum. Ben çünkü ne oradan çıktıktan sonra, çatıdan aşağı indikten sonra ne kapısını tıklamışım, ne ziline basmışım. Şimdi orada Airbnb yapıyor. Kiralıyor. Bana üç lira veriyorsa oradan otuz lira kazanıyor. Şimdi bunun da ben hukuksal olarak takipçisiyim. Ee, kendi ailemindeki bireylerimin de isimlerini zikrediyor. Konuyla hiçbir alakası yok. Yani bu kadar basit olmaması gerekiyor. Konu benimle alakalı. Beraber kendisi de davacı oldu. Darp raporu aldı. Ben de davacı oldum. Darp raporunu sundum. Artık hukuk, mahkeme ne derse onu bekleyeceğiz.